Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün tiktok Candy Shop akımlarına tepki vereceğiz arkadaşlar. Candy Shop akımı nedir? Yeni çıkan bir akım TikTok'ta. Böyle bir tane yuvarlak bir ışık var. Işığı tutuyorlar, pak kafasından geçiriyorlar ve geçirirken de değiştiriyorlar. Kılık değiştiriyorlar. Bugün onları yapan insanlara tepki vereceğiz arkadaşlar. İzleyeceğiz birlikte. Daha fazla tiktok videoları tepki istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Geçelim videoya. Evet, izledikçe anlayacaksınız zaten nasıl bir akım olduğunu. Bir de şeker lollipop almışlar diye yalıyorlar. Bir de remix, Candy Shop şarkısı orijinali böyle değil, remix. Evet, bu ablamız Buse Korkmaz isminde. Yani böyle değişiyorlar arkadaşlar. Çok da tepki verilecek bir şey yok ama söylenecek. Yani tiktok değişik bir yer ya. Böyle zaman geçirmek için ideal bir yer. Ama iş olarak emek var, bak bunu beğendim. Bunu cidden beğendim. İş olarak yapılacak bir yer mi bilmiyorum ama yani eğlenmek için gayet iyi bir yer. Ama ben kullanmıyorum tiktok. Hiç çekmedim, yüklü bile değil. Abimiz sıfır bir çekimlerinden çıkmış. Bum. Bum bu bum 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 bu bu bum. O ışık da herkeste varmış ha. Başörtü değişiyor. Yani bir de geçirdikten sonra oradan bir un atıyorlar büyük ihtimal. Un atıyorlardır yani. Seni seviyorum çubuğu geldi. Ve indir o ışığı. Acaba bu ışığı nasıl satın alabiliriz? tiktok ışığı satın al mı yazacağız? <laughs> Yani bilinmiyor. Nasıl satın alıyorlar? Hepsinde aynı çünkü bak. Ring light diye geçiyordur büyük ihtimal. Yuvarlak ya. Neyse, takıldığım şeye bak ya. Hepsi bir de şekerle giriyor bak. Bir saniye lan. Kaçırdım. Ha, bu kadın değil mi? Tamam, farklı kardeşi, kardeşi, abisi, manitası falandır. <laughs> Bir an dedim o mu lan ilk başta kadın kılığına girmiş. Yani kusura bakmayın, öyle anladım. <laughs> Yen, yen mi şeker? Yani akım böyle arkadaşlar. Birazdan yabancıların çektiğine de bakacağız. Onlar nasıl yapıyormuş bakayım. Yani acaba kaç dakika uğraşıyorlar veya kaç saat uğraşıyorlar bunu yapmak için? Ben onu çok merak ediyorum.
Oo, bu değişik, şöyle çevirdi. Koko efsanesi. Aha, küçük çocuk. <laughs> Küçük çocuk. Bakalım nasıl değişecek. Başka birini koymuşlar. Bu dayı ampulle yapıyor. Dur, şu an çok merak ettim. Bak bu çok yaratıcıydı. Bu çok yaratıcıydı. Adamın ring light'ı yok diye ampulü kullandı. Efsanesin. Süpersin, beğendim bunu. Evet. Devam ediyoruz tam gaz. Şeker yer misin yapıyorlar ya, bir de yaklaştırıyorlar böyle. Nice. Oğlum hepsinde aynı ışık var lan, şaka maka. Bum. Bum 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 bum. Yani genel olarak becer herkes yapmış ya. Bak gülüyor. Yani. Kemer gibi bir şey vardı, onu geçirdi, sonradan ışığa dönüştü. Güzel, bu da iyiydi. Evet, Adidas ceketli bir kız.
Take you to the candy shop.
üç yüz altmış Earthquake Effect. Bak bu çok havalı bir şey olacak kesin bak. Saçları böyle dikeceğini tahmin etmiştim.
I take you to the candy shop.
Yani herkes iyi yapıyor ya piyasada. <laughs> Yani Türk değil mi bunlar? Kullanıcı adı yazmıyor. Hiç TikTok'u bu arada takip etmiyorum ya. TikTok'ta kimler var falan. Az çok bir milyon takipçi üstü tanıyorum da. Bunların hiçbirini tanımıyorum. İsimlerini bilmiyorum yani. Yanlış anlamayın.
Bum. Bum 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 bum. Of, o göz atışı gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Gofret. Gofret yiyor. Bu yabancı galiba. Bu yabancı mı? Kullanıcı adı yabancı gözüküyor. Yani Rahida. Boom. Nice. Bunlar yabancı evet. Şimdiki izlediklerimiz de yabancıların yaptığı. Yani gayet popüler global bir akım büyük ihtimal. Bu arada ben hep şeye bakıyorum ya, kadrajda mıyım diye de lense bakmayı unutuyorum. Boom. Böyle bir akım biz de yapmalıyız arkadaşlar. Ring light satın alayım.
Oh my god.
<laughs> Ne yaptı lan öyle, like yağdırdı. Evet.
I take you to the candy shop.
Bu çok fena değişecek gibime geliyor. Niye bilmiyorum.
I take you to the candy shop.
Şarkının ismi Candy Shop olduğu için, Shop, Shop, Shop olduğu için herkes ya bir şeker yiyerek başlıyor videoya ya da lollipop yalayarak. Yani mantıklı evet, her neyse. Yani akımlar böyle arkadaşlar. Genel olarak tiktok global dünyada mükemmel bir şekilde trend olmuş bir şey. <laughs> Siz çekiyor musunuz tiktok? Yorumlarda yazın arkadaşlar ve yandaki videolarıma tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada son iki videodur mu üç videodur mu ses kaydedici programı hata veriyor. Mikrofondan kaydedemiyorum, telefondan kaydedebiliyorum. O yüzden ses biraz değişik olabilir iki üç videodur. Onu düzelteceğim ben videodan sonra. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.